CHP Genel Merkezi'ne ilimizden milletvekili aday adaylığı için başvuruda bulunan partinin eski İl Kadın Kolları Başkanı Fatma Gediksiz, CHP İl Başkanlığı'nda bir toplantı düzenledi. Partililere ve seçmenlere kendini tanıtan Gediksiz, seçildiği takdirde hayata geçireceği projeleri de duyurdu.
Ve üreten, geliştiren, büyüten, koruyan kimliklerimizle karar mekanizmalarında söz almak istiyoruz. Bizler buna hazırız. Ve 21. yüzyılda hala kadın kimliğini aşağılayan, hor gören, şiddetle baş edemeyen uygulamaların mağduru olmak bizleri utandırıyor olsa da örgütlü mücadelemiz kararlılıkla sürecektir. Birbirimizi yüreklendirdikçe sorunlarımızı çözeceğimize inanıyorum.
Partinin Kocaeli'de kadınlara ilerleme şansı verildiğinin ispatını görmeyi istediğini dile getiren Gediksiz, kadınların erkeklerden belki de 2-3 kat daha fazla çalıştığını ifade etti. Gediksiz milletvekili olduğu takdirde hayata geçireceği projeleri dile getirdi.
İlki tarım ile ilgili. Annelerin güvenilir gıda endişesi üzerine hazırladım. Organik ya da iyi tarım ürünlerine kolayca ve ucuz fiyata ulaşmak bizim kentimizde de mümkün olacak. Çiftçilerimiz de tüketicilerimiz de kazanacaktır. İkincisi sanat, üçüncüsü turizm ile ilgili.